Evet gençler, şimdiki konumuzda atışlar. İlk sorumuz bir karşılaşma süresi. Şimdi birini yirmi ile birini elli ile atıyormuşuz. Aralarındaki mesafe yetmişmiş. Kaç saniye sonra karşılaşırlar ya da çarpışırlar diye sorulan bir soru. Şimdi normalde bu tip sorularda ben beş on beş yirmi beş yöntemini uyguluyorum ama bu sorularda, yani karşılaşma sürelerinde formül kullanmak çok daha pratik oluyor. Çünkü karşılaşma süresinin T karşılaşma eşittir H bölü V bağıl diye bir formülü var. Aslında bu şuradan geliyor. Şöyle düşünün. Bir tane araba var burada. Sağ tarafa doğru yirmi ile giden. Burada başka bir araba var. Sol tarafa doğru elli ile giden. Yani bunları yatay çevirdiğimi düşün. Bunların arasındaki mesafede kaç metre? yetmiş metre. Bu arabalar kaç saniye sonra karşılaşır diye sorsaydım ben size, hareket sorusu olsaydı derdiniz ki bir. Niye? biri yirmi, biri elli, birbirine doğru yetmişte geliyor. Yol eşittir hız çarpı zamandan yetmiş eşittir hızları toplarsın yetmiş çarpı birden. T'yi buradan bir saniye olarak bulurdun. Bak aynı şey H aralarındaki yol, V bağılda bunların birbirine göre hızı bir artı bir eksi olduğu için birbirine göre hızı. Aslında bu iki boyutlu harekettir. Yani bizim yatayda yaptığımız ikinci boyut, bu öbürü düşeyde oluyor. O yüzden bu tip soruları H bölü V bağılla, yani aynı yöne değil zıt yöne gidiyorlarsa hızlarını topla yetmiş, mesafe yetmiş, süre bir diye çözebiliyoruz. İkinci sorumuz ise bir yukarı yönlü düşey atış hareketi sorusu. Aracın ya da atılan cismin ilk hızını vermemiş fakat iki saniye sonra hızının sıfır olduğunu söylemiş. E bu bitti. Ben yerden de atabilirim. Bir binanın üstünden de atabilirim bu soruları. Hiç fark etmiyor. Yani ben bunu attığımda yukarıya iki saniye sonunda hızını sıfır yapıyorsa hızı yirmidir. iki saniyede çıkacağı en yüksek noktaya çıkar. iki saniye sonra da aynı yere aynı hızla gelmiş olur. Yani çıkar iki saniye, iner iki saniye, havada dört saniye kalır. Atılış hızı yirmidir. Yerden en fazla on beş metre yükselir. Ben bunu yerden atıyor olsaydım, herhangi bir yükseklikten değil de şöyle yerden atıyor olsaydım yirmi ile çat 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 çıktı iki saniye çıktı, indi iki saniye şuraya, iki saniyede o zaman bu beş, on beş metre çıkmış olur. Şu örneği niye verdim mesela? Bu cismin süresini devam ettirip bana beş saniye sonra altı saniye sonra yere çarpıyor deseydi iki çıktı, iki indi, dört oldu. altı deseydi bir iki daha düşecekti. O zaman bu atıldığı H yüksekliğinde çok rahat bir şekilde bulacaktım. Yani burada buradaki olay iki saniyede hızını sıfır yapıyorsa hızı yirmi, artı V'den eksi V'ye geliyorsa bir iki saniye daha geçiyordur. Buradaki süre dörttür ve oradan yine yirmi ile geçiyordur diyeceğim. Yani cevabım bir ve üç olmuş olacak.